Şimdi yürümez isen zamanı gelince koşmak zorunda kalırsın. 21 günde dil bilgisi derece kampımızda geldik bugün noktalama işaretlerinin bir sonraki bölümüne, bir sonraki gününe. İki noktayla devam edeceğiz şimdi gençler. İki noktada bizim için oldukça önemli olacak. Bu videomuzda artık noktalama işaretlerini nihayete erdireceğiz ve bilmezsen olmaz köşemiz gelecek ve ödev noktanız gelecek. Ödevler çok önemli. Özellikle soru bankasına geçmeden önce ben size dil bilgisi video ders kitabımızdan ödevler veriyorum. Bu ödevleri birebir yapmanız test aşamasına henüz geçmeden oldukça kıymetli olacak. Aslına bakarsanız buradaki metodumuz nedir? Küçük adımlarla gitmek. Küçük küçük öğrenmeyi öğreniyorsunuz. Ondan sonra video ders kitabındaki uygulamalarınızı yaptıktan hemen sonra nereye geçiyorsunuz? Artık soru bankalarını çözer hale geliyorsunuz ve dereceye bir adım daha yaklaşmış oluyorsunuz. O zaman başlayalım bakalım. İki noktayla bir devam edelim. Gelsin bakalım video ders kitabımızda artık sayfamız kaçı gösteriyor? Sayfamız 67'yi gösteriyor ve efsane bir ders sizi bekliyor. Şimdi iki nokta dediğimiz zaman açıklar, örnekler diyorsunuz. Yani iki noktada mutlaka bir açıklamaya ihtiyacınız var. İki noktayı kullandıktan sonra bir takım açıklamalar, bir takım örneklemeler bizi beklemiş oluyor. Ne zaman oluyor hocam? Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna kullanılır. Mesela bir örnek vereceğim artık o cümleyi aslında açıklamak için, biraz daha o cümleyle alakalı bilgi vermek için bunu yapmış oluyorsunuz. Mesela Milli Edebiyat akımının temsilcilerinden bir kısmını sıralayalım. Ömer Seyfettin, Halide Edip, Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul. Ben size bu konuyla ilgili bilgi veriyorum şu anda. Milli Edebiyat akımının temsilcilerini size sıralamış oluyorum. O takdirde ne yapacağım? İki nokta kullanacağım ve kişileri vermiş olacağım gençler. Yine kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonunda kullanılır. Bu kararın istinat ettiği en kuvvetli muhakeme ve mantık şu idi. Bakın o mantık neymiş artık? Ben sizden onu istiyorum, onu vermenizi istiyorum. Bu mantık şu idi dediniz. İki noktayı verdiniz, koydunuz ve o mantığı artık söyleyeceksiniz. Esas Türk milletinin haysiyetli ve şerefli bir millet olarak yaşamasıdır dediniz. Burada artık bu mantık şu idi. Bakın o mantığı açıkladım ve mantığım artık buymuş. Ya da kendimi takdim edeyim. Bakın kendim hakkında size bilgi vereceğim. Bir açıklama yapacağım. Meclis katiplerindenim diyorum. Bu açıklamayı veriyorum ve öncesinde, hemen öncesinde iki noktayı koymuş oluyorum. Yine ses bilgisinde uzun ünlüyü göstermek için kullanılır. Biliyorsunuz ki uzun ünlü dediğimiz şey aslında düzeltme işareti. Bu I, I, U, Ü'de de çok fazla kullanılıyor. İşte aile derken, usule derken, icat derken kullanmış oluyorsunuz gençler. Yine karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiyi belirten sözlerden sonra kullanılır. İşte Bilge Kağan'ı konuşturuyorum mesela. Ne diyorum? Bilge Kağan, bakın konuşuyor. İki noktayı koydum. Türklerim işitin, üstten gök çökmedikçe, alttan yer delinmedikçe ülkenizi, törenizi kim bozabilir sizin? Bakın Bilge Kağan'ı ne yaptık?
Konuşturmuş olduk. Artık hemen iki noktayı kullanmış olduk. Yine mesela koro tekrar konuşuyor. Göğe erer başımız başınla senin. Tekrar Bilge Kağan konuşuyor. İki nokta koydum. Artık Bilge Kağan'ı konuşturduğum için. Ulusun birleşip yücelsin diye gece uyumadım, gündüz oturmadım. Türklerin Bilge Kağan der ona. Ben her şeyi onlar için bildim. Nöbetteyim diyorsunuz. Ne yaptık? Artık konuşturduk. O yüzden iki noktayı koymuş olduk gençler. Evet, yine edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna kullanılır. Genel olarak biz tiyatrolarda çok fazla bunu görüyoruz. İşte buğdayla arpadan başka ne biter bu topraklarda? Bakın konuşuyor artık. İşte ziraatçı sayar. Neymiş artık bu? Sayıyor ve konuşuyor. Diyor ki yulaf, pancar, zerzevat, tütün. İşte bu saydığı ifadeler artık ne oluyor? Artık iki noktayla hemen öncesinde iki noktayla gelmiş oluyor. Yine genel ağ adreslerinde kullanırsınız. Mesela dediniz ki işte http 2 nokta dediniz, tdk.gov.tr demiş oldunuz ya da www.turkceninmatematigi.com dediniz. Bu arada eğer internet sitemize de girerseniz orada da çok farklı içerikler görmüş olacaksınız. Dolayısıyla iki noktayı da burada kullanmış olduk gençler. Yine matematikte bölme işlemi değil mi? Hani nasıl ki çarpma işlemi noktaysa bölme işlemi de iki nokta ile gösterilmiş oluyor. 56 bölü 8 diyorsunuz mesela. İşte 100 bölü 2 diyorsunuz. Hemen ne yapıyorsunuz? Bir iki nokta işareti kullanmış oluyorsunuz. Yine bir sanatçıyı konuştururken bir sanatçının sözünü vermek istediğimde de iki nokta kullanıyorum. Ne diyor Ahmet Haşim? Bakın Ahmet Haşim'i konuşturuyorum. İki nokta koydum. Şiirde mana aramak bülbülü eti için öldürmeye benzer dedim ve nokta koydum. Artık ne yaptım? Artık yaptığım şey iki noktayı koymak ve o kişinin sözünü vermek oldu. Unutulmaması gereken şudur dedim. Bakın neymiş artık açıklıyorum, ne olduğunu veriyorum. Türkçe dersine her gün çalışılmalıdır. O bilgiyi verdim. İki noktayı kullanmış oldum. Yine Türkçe'de birçok fiil geçişlidir. İleride göreceğiz fiilde çatıda ne yapıyoruz? Geçişli fiilleri nasıl buluyoruz falan diyeceğim. Teknik vereceğim size orada. Burada ben açıklama yaptığım için iki nokta kullandım. Türkçe'de birçok fiil geçişlidir. Neymiş bu geçişli fiiller? İki noktayı kullandınız. Okumak dediniz, sevmek dediniz ve içmek dediniz. Artık açıklamaya gitmiş oldunuz. Dünyada iki futbol kulübü var. Real Madrid, Barcelona. Evet. Ne yaptım? Artık o iki futbol kulübünü size verdim. Bir bilgi veriyorum bakın şu anda. O zaman iki noktayı kullandım ve bu kulüpleri söylemiş oldum. Sonra 3 noktaya geçtiğinizde 3 nokta ne yapacak biliyor musunuz? Sürdürecek. Yani aslında devamı var bu ifadenin değil mi? Bunu veriyorum. 3 noktanın esas mantığı budur gençler. Devamı gelebilen ifade. Yani anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonunda kullanılır. Yani yükleminiz yoksa aslında 3 noktaya ihtiyacınız var da diyebilirsiniz. Mesela ne çare ki çirkinliği hemencecik ve herkes tarafından görülü veriyordu. Bu yanı Devamı var. Yani bu yana işte şöyle şöyleydi. Bu yanı benim tasvip ettiğim bir gerçekliği ifade etmiyordu. Bu yana hoşuma gitmiyordu. Yani aslında devamı gelebilecek ibareyi gördüğünüz için 3 noktayı da söylemiş oluyorsunuz. Burada kullanmış oluyorsunuz. Yine kaba sayıldığı için veya bir başka sebepten dolayı yazılmak istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine kullanılır. Kullanmak istemediğiniz bir ifade var. Bazen bir işte küfür olabiliyor bu. Kötü bir söz olabiliyor. Hemen 3 nokta kullanıyorsunuz. Kılavuzu karga olanın işte burnu nokta nokta dediniz. Ya da arabacı B'ye yaklaştığını söylüyor ama kim? Ya o B'nin ismini vermek istemiyorum mesela. Hemen ne yapıyorum? 3 nokta kullanmış oluyorum. Yine alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan kelime veya bölümlerin yerine kullanılır. Yani aslında devamı var. Yani öncesi var, sonrası var. Bunu göstermek için de ne yapıyorum? Yine 3 nokta kullanıyorum. Demek ki ben mesela diyelim ki bir yazarın bir eserini size verdim. Bir yazarın eserinden bir bölüm vermek istedim. Hemen o bölümü yazıyorum ve bunun başının, yani o bölümün bir başlangıcı da var ya da ortadan bir bölüm de alabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ortası da var. Bunu söylerken ne yapıyorum? 3 nokta kullanıyorum. Mesela Tarık Buğra'dan bir bölüm aldım. Derken şehrin öte başından boğuk boğuk sesler gelmeye başladı. 3 nokta sonra devamı geliyor. Yani aslında bu ifadenin bir başı ve sonu da var. Onu da göstermek için 3 nokta kullanmış olduk. Yine sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümün okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını göstermek veya ifadeye güç katmak için de kullanılır. Sana uğurlar olsun, ayrılıyor yolumuz dedik mesela. Değil mi? Devamı gelebilir. Belki bir şeyler daha söylemek istiyorum ya da bir güç katmak istiyorum verdiğim ifadeye 3 nokta işaretini kullanmış oluyorum gençler. Yine burada da mesela işte Atatürk'ün bir sözünü verdim. Devamı gelebilir. Yüklem kullanmadım artık. O takdirde 3 nokta kullanmış oluyorsunuz. Mutlaka 3 noktayı kullanıyorsunuz. Yine ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için de kullanılır. Gölgeler yaklaştılar. Bir adım kalınca onu kıyafetinden tanıdılar. Bakın Koca Ali, Koca Ali be diyorum. Devamı gelebilir. Ve hatta şunu da daha önce ÖSYM sordu. Bunun üzerinde de bir duralım. Mesela ünlem koyup 2 nokta koyduysa duygu devam ediyor demektir. Tamam mı? Ya da mesela soru işareti koyup 2 nokta koyduysa o sorum devam ediyor. Ama neyi sormuştu biliyor musunuz? Ünlem koyup 2 nokta ile göstermeyi sormuştu 2020 yılında. Dolayısıyla burada hala duygunun devam ettiğini görmüş oluyorsunuz. Çünkü ünlem bir duyguyu belirtiyor. Ondan sonra 2 nokta koymanız hala o duygunun devam ettiğini de size göstermiş oluyor. Peki bir uyarım var gençler. Ünlem ve soru işaretinden sonra 3 nokta yerine 2 nokta kullanılması yeterli. Yani tekrar bir 3 nokta kullanmıyorsunuz. Gök ekini biçer gibi başaklar daha dolmadan dediniz mesela. Bakın ne yaptınız? Artık ünlemi koyup 2 noktayı yerleştirmiş oldunuz. Yani aslında Orada duygu devam ediyor. Bunu görmüş oluyorum. Nasıl da akşam oldu, nasıl da yavrucaklar sustu. Bakın burada da soru işareti koydum ve iki nokta koydum. Aslında orada da benim soru ibarem devam ediyor. Sormak istediğim ifade devam ediyor. Nasıl da serçecikler yuvalarına sığındı. Yine sorum devam ediyor. Gördünüz mü? O yüzden soru işareti sonrasında iki nokta koymuş oluyorum. Karşılıklı konuşmalarda yeterli olmayan, eksik bırakılan cevaplar da kullanılır. Mesela biz işte karşılıklı sizinle bir sohbet ediyoruz ama eksik bıraktığımız bir takım ifadeler var diyelim ki. O zaman da yine 3 nokta kullanıyoruz. Yabancı yok. Kimsin? Ali. Belki Ali ile Ali ama kendimle ilgili belki birkaç bir şey daha söyleyeceğim ama söylemediysem artık ne diyorsunuz? 3 nokta. Devamı var aslında, o Ali ile ilgili başka ifadeler de gelecek. Hangi Ali diyor mesela? Sen misin Ali Usta? Benim. Ne arıyorsun bu vakit buralarda? Hiç diyor. Mesela hiç diyor. Devamı var aslında, değil mi? Nasıl hiç? Suyu çekeceğini mi suya çekicini mi düşürdün yoksa? Sonra işte ünlem ve 3 nokta devam etmiş oluyor. Dolayısıyla dediğim gibi o duygunun devam etmesi artık bize neyi gösterecek? 3 noktayla bir ünlemi ya da soru işaretini devam ettirmeyi gösterecek. Ünlemse duygu devam ediyor. Soru işaretinden sonra 2 nokta geldiyse o soru ibaresi devam ediyor. Evet. Tekrar bir uyarı, 3 nokta yerine 2 veya daha çok nokta kullanılmaz. Az önce de söyledik. Gecenin koyu karanlığında rüzgarda sokak kokusu dedim ve artık ne yaptım? Devamı var. Yani 3 noktayla devamını getirebilirsiniz ama ne yaptınız artık? Burada bir yüklemi koymadığınız için ne yaptınız? 3 noktayla devam etmiş oldunuz gençler. Peki ya da mesela dedim ki kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan. Ne demek hocam bu? Ya huyundan alır ya suyundan alır. Mutlaka illaki bir şeyden etkilenir demek istiyorum ama yüklemi vermedim. 3 noktayla ne yaptım? Devam etmiş oldum. Kılavuzu karga olanın dediniz. Mesela söylemek istemiyorsunuz artık onu. Söylemek istemediğim bir noktada da 3 noktayı kullanmış oldum. Şimdi ünleme geldiğimde ünlem nedir? Ünlem duygulandırır. Ünlemde bir heyecan, bakın böyle bir heyecan varsa, bir telaş varsa, bir duygu varsa artık ünleme ihtiyacınız var. Bir duygu yoğunluğunu görmeniz gerekiyor orada, tamam mı? Mesela işte eyvah dersi kaçırdım. Yani burada bir telaş var, ben kaçırmamalıydım bu dersi. Çok önemli bir dersti benim için diyorsunuz. İşte orada ünlem devreye giriyor. Ya da işte of of kömür gibi yanıyorum. Şimdi buradaki mesele ne biliyor musunuz? Nereden sonra ünlem gelecek ya da gelmeyecek? Şimdi ikisi arasında bir fark var, onu söyleyeyim. Ünlemden sonra büyük harf kullanırsınız gençler. Şimdi buradaki meseleniz şu olacak. Burada artık eğer ki büyük harf kullandıysa of of ifadesinden hemen sonra ünlemi koyacaksınız. Ama burada eyvah dersi kaçırdım dedim. Bakın buraya ünlem yine dersi kaçırdım nokta. Ama bu şöyle olsaydı mesela deseydi ki eyvah Dersi kaçırdım deseydi, yani küçük harf olsaydı artık ne yapacaktınız biliyor musunuz? Şuraya bir virgül işaretini koyacaktınız. Sonuna ünlem diyecektiniz. Çünkü ünlemden sonra büyük harfle başlar. Şimdi şu altı noktalılar var ya, mesela ünlem, soru işareti, 3 nokta, 2 nokta gibi altı noktalı işaretlerden hemen sonra büyük harf kullanıyoruz. Ama mesela noktalı virgülden sonra niye küçük harf kullanıyorsunuz? Çünkü altında virgül var da ondan, tamam mı? Tek sebep bu. Bir de şunu söyleyeceğim size. Parantez içinde ünlem koyuyorsanız artık bu da söylemek istediğinizin tam tersini ifade etmek. Biraz böyle alay, ironi gibi durumlarda ortaya çıkıyor. Bir de şu iki noktada o ayrıntıyı ileride verdik ama burada bir kere daha tekrar edelim. İki noktada eğer ki cümle değeri ise, cümle değeri taşıyorsa büyük harfle başlanır. Yani cümle değilse, yani yüklemi yoksa verdiğiniz ifadenin o zaman küçük harf kullanmış olursunuz diyoruz. Peki diğer noktalama işaretlerine bakalım. Hemen burada görerek aslında konuşalım tek tek. Yakup Kadri'nin Yabanı ilk tezli romandır. Burada neyi konuşuyoruz şu anda? Tırnak işaretini konuşuyoruz. Nedir hocam tırnak işareti? Aslında böyle dikkat çekmek istediğim bir yerler varsa, birinin bir eserini vermek istiyorsam mesela ya da birinin bir sözünü vermek istiyorsam tırnak işareti kullanmış oluyorum. Tıpkı burada Yaban'da kullandığım gibi. Ya da Cemil Meriç'in Bu Ülke isimli kitabını mutlaka oku. Bu ülke tırnak içine aldım ve artık birinin sözünü, birinin çok değerli bir yazarın eserini vermiş oldum. Ona dikkat kesilmenizi istiyorum. O yüzden tırnak işareti içinde veriyorum. Nazım Hikmet şiirde makineleşmek ifadesini sıklıkla kullanır. Burada da o yazarın çok dikkat kesildiği bir takım metaforlar olabilir, vermek istediği mesajlar olabilir. Bunları da yine tırnak içinde veriyorsunuz. Çünkü o ibareye dikkat çekmek istiyorsunuz. Paranteze geldiğinizde eğer ki bir yazarın, diyelim ki yabancı bir yazar ve isminin okunuşunu vereceksiniz. İsminin okunuşunu verirken de parantez içerisinde bunu mutlaka vermelisiniz. İşte Shakespeare romantizme damgasını vurmuş bir sanatçıdır dediniz mesela. O isminin okunuşunu verirken direkt şu şekilde okunuşu vermiş olmanız gerekecek. Yine mesela parantez içinde eğer bir duyguyu ya da bir davranışı vermek istiyorsanız yine parantez işareti kullanıyorsunuz. Daha çok tiyatrolarda görüyorsunuz bunu gençler. Ela yavaşça yanımıza gelerek siz miydiniz? Bakın Ela yavaşça yanına gelerek, yani aslında orada yaptığı bir durumdan bahsediyor. Ne yapıyorsunuz? Parantez içinde göstermiş oluyorsunuz. Ya da birinin, bir yazarın doğum ve ölüm tarihini vereceksiniz mesela. Tanpınar 1901-1963 şiirinde imajı kullanır. Bakın Tanpınar'ın ne yaptınız? Doğum ve ölüm yılını yine parantez içinde vermiş oldunuz.
Kısa çizgiye geldiğimiz zaman bir saat dilimlerini ayırmak için kullanılabilir. 19-20.30 arası Fenerbahçe Galatasaray karşılaşmasını izleyeceğiz. Bakın FBGS derken ne yapıyorsunuz? Hemen kısa çizgide vermiş oluyorsunuz. Yine parantezi verirken, parantez kullanırken bir sanatçının soy ismini vermek istiyorsunuz ya da ikinci ismini vermek istiyorsunuz. Bunu parantez içinde verirsiniz. Cevat Şakir'in Kabaağaçlı, bakın diğer burada soyadını verdim. Edebiyat öğretmeni şiirler içinde han duvarları gibisi var mı dedi. Burada soy ismini verdim, parantez kullandım. Burada bir şey daha kullandım. Şimdi birinin sözünü verirken tırnak işareti kullandınız. Bir de bizim tek tırnağımız var. Ne zaman kullanılır tek tırnak? Tırnağın içinde tekrar tırnağa ihtiyaç duyduğunuzda kullanırsınız. Mesela dedim ki şiirler içinde han duvarları gibisi var mı? Birinin sözü bu, şiirler içinde han duvarlarını da tekrar dikkat kesilmesini istiyorum. Faruk Nafiz'in önemli bir eseri diyorum. Tekrar dikkat kesilmesini istediğim için ne yapıyorum artık? Tek tırnak içinde vermiş oluyorum gençler. Yine kesme işareti tabii ki özel isme getirdiğimiz çekim eklerini ayırırız. Mesela dedik ki işte Türk'ün Ateşle İmtihanı isimli eseri mutlaka oku dedim. Burada ne yaptım? Özel isme getirdiğim çekim ekini ayırdım. Ama şurada işte tavanın rengi kararmışla tavanın rengi kararmış arasındaki farkı gösterirken yapacağınız şey nedir? Artık burada bir belirsizliği ortadan kaldırmak. Normalde biz kesme işaretini özel isimlere getirdiğimiz çekim eklerini ayırırken kullanıyoruz. Ancak burada yaptığımız şey nedir hocam? Burada artık cins ismi ayırıyoruz, tamam mı? Neden? Yazalım hemen. Anlam belirsizliğini ortadan kaldırmak için, tamam mı? Burada bir anlam belirsizliği var ve bunu ortadan kaldırıyoruz. Şimdi tava mı, yani yemek pişirdiğiniz bir araçtan mı bahsettiniz yoksa tavandan mı bahsettiniz? İkisi arasındaki farkı vermek için mutlaka ama mutlaka kesme işareti kullanmanız gerekir. Şöyle bir yazım kesinlikle yazım yanlıştır. Çünkü bilmiyorum hangisinden bahsettiğimi. Yine Türkçenin kelimesi çok önemli. Daha önce de imlada da konuşmuştuk bunu ama burada da söyleyelim. Türkçenin bu şekilde yazılır. Eğer şöyle bir yazım tercih ederseniz yanlış olur. Sebebi ne? İki tane aslında teknik vermiştim size. Birincisi dil adlarına getirilen ekler ayrılmaz. Bu genel ama ikincisi ne? Türk özel bir isim dedik. Bir özel isim görüyorsunuz. Bir özel isme bir kez yapım eki geldi. Ç yapım eki. O yapım ekinden sonra getirdiğiniz çekim ekini kesinlikle ayırmıyorsunuz. Asla ayırmıyorsunuz gençler. Hadi bakalım, günün sorusu geldi. Bir aşağı cevapları alayım. Günün soruları çok önemli. Ne güzel yazıyorsunuz, ne kadar güzel öğreniyorsunuz, ne güzel benim gibi düşünmeyi öğrendiniz artık. Şu 21 günü bir tamamlayalım, bir nihayet ersin. Zaten daha farklı ve daha gelişmiş olduğunuzu da görmüş olacaksınız. Şimdi at ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır. Bir buradaki boşluklara ne koyarsınız? Bir de şuraya bir ne koyarsınız? Bir gelsin. Cevapları hemen bekliyorum.
Peki şimdi ödev geldi. Hemen sıcağı sıcağına noktalama işaretleri uygulamaları. Nerede biliyor musunuz bu ödeviniz? Video ders kitabınızı açtınız gençler. Sayfanız da 69. Sayfa 69'da hemen bu ödevi yapıyorsunuz. Yani ben az önce yaptıklarımı şu an size ödev veriyorum. Cevaplarını da yine ben yapıyorum. Cevapların nerede olduğunu da tekrar söyleyeceğim. Şimdi virgülün işlevleri, virgülün işlevlerini yukarıda verdim ya. Şurada bütün işlevleri verdim size. Diyorum ki bunları bir eşleştirin bakalım. Hangisi hangisiyle eşleşiyor? Bir bunun cevabını sizden bekliyorum. Nerede? Cevabı yaptıktan sonra QR'ı okutuyorsunuz. Noktalama işaretleri videosuna geliyorsunuz. İkinci videoda hemen cevapları benim tarafımdan bizzat görüyorsunuz. Sonra yine bir doğru yanlış sorusu sordum size. Yani sayfamız yine 70'i gösteriyor. Sayfa 70'i de yine video ders kitabınızdan bakın ödevler görüyorsunuz. Bu videoları, konuyu öğrendiniz. Az önce anlattık. Yazım noktalamayı nihayet erdirdik. Hemen peşinden ödev. Ama test değil bakın. Teste geçmenin bir aşaması var. Önce bunlar, tamam mı? Önce bu, sonra teste geçireceğim sizi. 70, sayfa 70'i yapıyorsunuz. Bu da ödeviniz. Sonra sayfa 71 de ödeviniz. Burada da farklı bir çalışma yaptıracağım. Ayraçlarla gösterilen yere uygun noktalama işaretlerini yerleştireceksiniz ve açıklaması verilen noktalama işaretlerini yay ayraç içine yazacaksınız. Bakalım siz görevleri öğrendiniz mi? Bunu ölçüyorum şu an. ÖSYM bunu ölçecek zaten çünkü bu bir soru tipi. Yani şurada verdiğim, özellikle video ders kitabımızda verdiğim örneklerin her biri birer soru tipine ihtiva etmektedir. Bu yüzden bunları yapmanız çok önemli. Geçtim. 71'i yaptınız. Tamam, bu kadar. Şu an buradan bu kadar. Sonra durun şimdi bir bilmezsen olmazı yapayım. Ondan sonra diğer ödevleri de verip dersi nihayete erdireceğim. Şimdi bilmezsen olmaz köşelerimiz de çok çok kıymetli. Bunları niye koydum kitaba? Şimdi diyelim ki Ocak ayına geldik. Şöyle bir genel tekrar yapmak istiyorsunuz. Baştan aşağı kitabı taramanıza gerek yok. Bilmezsen olmaz köşelerimiz, ÖSYM gibi ÖSYM sorar köşelerimiz aslında sizin böyle mini tekrarlar yapmanıza ve o konuyu direkt garantilemenizi sağlayacak, tamam mı? Dolayısıyla biraz daha böyle pratik olması açısından bu köşeleri kitabımıza koyduk. Şimdi bilmezsen olmaz. Tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül konmaz. Evet, bunu konuşmuştuk zaten. Ya kendin gel ya haber yolla. Bakın ya ya koymuyoruz. Evet, şu an bir mini tekrardayız. Tırnak içine alınan sözlerden sonra gelen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanılmaz. Evet, yani şöyle, Yahya Kemal'in Aziz İstanbul'unu okudun mu? Siz zaten şurada bir tırnak işaretini verdiniz ya. Tekrar bir kesme kullanmıyorsunuz. Kullanırsanız bu bir noktalama hatası olur. Yine saat ve dakikaları arasına kesinlikle ne koymuyoruz? İki nokta koymuyoruz, nokta koyuyoruz. Bunu da konuşmuştuk. Yanıt beklenmeyen sözde soru cümlelerinden sonra da soru işareti kullanılır. Çünkü soru işareti ne demektir? Aslında sözde, ister sözde soru cümlesi olsun, ister gerçek, mutlaka böyle bir soru ifadesi barındırıyor. O yüzden kullanıyorsunuz. Özel isimlere getirilen yapım ekleri Ve yapım ekinden sonra getirilen çekim ekleri ayrılmaz. Sivaslılar dediğimizde, evet, Sivaslılar mert olur. Var mı? Sivaslı, Sivas'tan bizi izleyen çok öğrenci var. Sivas, görelim Sivaslıları. Sivas isim kök. Sivas'tan Sivaslı dediniz, bu bir yapım eki. Tamam, bir tane yapım eki aldınız. O yapım ekinden sonra getirdiğiniz çekim ekini bakın ayırmıyorsunuz. Ayırırsanız yanlış olur. İtalyancanın zaten dil adlarına getirilen ekler ayrılmıyordu ama ben şu sağlamayı da burada yapmak istiyorum. İtalyan özel bir isim dediniz, isim kökü. İtalyanca dediğinizde artık isimden isim yapım eki oldu. Bir yapım eki aldınız. Ondan sonra getirdiğiniz çekim ekini de ayırmıyorsunuz. Cümle içinde sayı adlarının yinelenmesinde ayrıca kısa çizgi kullanılmaz. Aman dikkat diyorum buna, tamam mı? Mesela 10-15 yıldır soru yazıyorum, kitap yazıyorum. 10-15 yıl ayıramazsınız gençler, ayırırsanız yanlış olur. İki noktadan sonra gelen bölüm cümle değeri taşırsa büyük harfle başlar. Az önce söylediğim mesele. Bakın şimdi bunun cümle değeri taşıdığını nasıl anlayacağım hocam? Yüklem olacak, yargı olacak, öyle anlayacağız. Dikkat edilmesi gereken kural şudur. Bakın kuralı size veriyorum artık. Türkçe dersinde her gün çalışılmalıdır. Bakın iki noktayı verdim ve bunun neden çalışılmalıdır yüklem oldu artık? Çünkü yargı verdiniz de ondan, değil mi? O yüzden burada büyük harf kullanıyorsunuz. Türk'ün T'si her zaman büyük zaten, problem yok ama normalde yargıyı gördüğünüz zaman da zaten büyük harf kullanıyorsunuz. Yine ile bağlaçsa ya da söz öbeği oluşturmuşsa ondan sonra virgül kullanılmaz. Çünkü ileden sonra yani onun bağlaç olması, herhangi bir bağlaçtan sonra virgül kullanılmaz. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Olur mu? Olmaz. Her zaman bilmenin yolundan gidiyoruz. Ertelemiyoruz, değil mi? Erteleme hastalığına tutulmuyoruz. Ertelemeden günü gününe beraberiz. Bakın 21 gün, sadece 21 gün. Peki hadi bakalım. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu derken bakın buraya V bağlacını getirebilirsiniz. Hiç bilen ve bilmeyen, değil mi? Buraya V geldi. Evet, o zaman ne oldu hocam oradaki V? Bağlaç. Bağlaçtan önce ve sonra kesinlikle virgül kullanmıyoruz. Özne olarak kullanıldıklarında bu, şu, o zamirinden sonra virgül konur. Evet, şu dağları aşabilir mi sence dedik. Bakın şu derken artık orada bir özne, bir kişiden bahsediyoruz. Virgül koyduk. Ünvanlardan sonra gelen ekler kesme işaretiyle kesinlikle ayrılmaz. Cumhurbaşkanınca derken, başbakanca derken ayırmıyoruz. Ayırırsak yanlış olur diyoruz. Peki şimdi ben size ÖSYM gibi test yazdım. Yani aslında ÖSYM sorularına çok yakın bir test yazdım. Bu da ödevimiz şu anda sayfa 73. Nereden ödevimiz hocam sayfa 73? Video ders kitabınızda bu, tamam mı? Sonra çeviriyorsunuz sayfayı. ÖSYM çıkmış sorular sizi karşılıyor. 2025'te, MSÜ'de ve TYT'de çıkan sorularda, yani ekstra kitap almanıza gerek yok çıkmış sorularla ilgili. Ben zaten hepsini koyuyorum gençler. Evet, hemen bakıyorsunuz sayfa 74 burada. Sayfa 75, 76, 77, 78, 79'a kadar buradan ödevimiz, tamam mı? Ne yaptık? Önce uygulamaları yaptık, ondan sonra cevaplara baktık. Dolayısıyla buradan bu ödevimiz. Şimdi geldiniz, aldınız soru bankasını. Bak bitmedi. Şimdi ilk günler diyordunuz ki hocam ödev gelecek mi, gelecek mi? İlk günler biraz böyle ısındırma çalışmaları, sonra direkt böyle yükselişe geçiyoruz. Soru bankanızı aldınız elinize. Hemen açtınız ve sayfanız 20'yi gösteriyor. 20'den 30'a kadar da, yani noktalamadan isim çekim eklerine kadar da ödeviniz. 20'den, sayfa 20'den 30'a kadar 10 sayfalık bir noktalama ödevi. Peki hocam cevaplara nasıl bakacağım? QR'ı okutuyorsunuz. Bizzat ben çözüyorum. QR'ı okuttuğunuzda zaten oynatma listesine gitmiş oluyorsunuz. Bir sonraki ders ne yapacağız hocam? Sözcükte yapıya geçeceğiz. En sevdiğiniz, ben de çok seviyorum. Burada da böyle teknik teknik, tablo yöntemi, sistem çalışıyor. Hiç merak etmeyin. Bana bırakın, emin ellerdesiniz. Evet, günün sorusu gelsin ve ders öyle nihayete ersin istiyorsunuz. Günün sorusu aralarda geldi ama şimdi yine bir yazım yanlışı gelsin istiyorum. Yazım yanlışları bizim için oldukça önemli çünkü. Peki geliyor. Size desem ki köpek balığı nasıl yazılır ama K artı K tekniğimize göre yazın. Bir kuralı çalıştırın. Hangi kuralla yazdınız? Bir cevabı aşağıda bekliyorum. Evet, bir sonraki dersimizde görüşünceye dek eğer dersi beğendiyseniz beğen butonuna da basarsanız beni onurlandırmış ve çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki derste görüşünceye dek her zaman olduğu ve daima olacağı gibi kalbim sizinle, güç her zaman bizimle.